E, çikolatalı elmalı, e, çikolata soslu elmalı toplar, dört adet elma, bir paket petibör, bir paket yulaflı bisküvi, bir kase fındık, iki çay kaşığı tarçın, yarım çay bardağı ceviz, üzeri için efendim bir paket krema, iki yüz gram bitter çikolata, toz fıstık. Serpil e, elmalarımı böyle rendelesin.
Neyi fark ettim? Tarçını koymamışım Nermin.
Olsun, ben de bisküvileri ezeyim elimle. Şöyle şunu alalım.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim, tarçınım yok.
Hazineni oraya bir yere koymuşsun. Bunları rondodan geçirmesek olur herhalde. Geçirelim mi ki?
Nasıl istersen, sen şimdi gürültü diye sevmezsin.
Ha, elimle de yapabilirim ben onu.
E, ben de yardım edeyim sana istersen Nermin.
Heh, siz elinizle şey ettirin, ben de.
Birlikte yapalım.
Olur aşkım. Elle elle ufalayı verelim o zaman.
Tamam. Elimizi yeni yıkamıştık.
Tabii ben sana yardım ettim, kıyamadın o yüzden, değil mi?
Hmm, evet.
Şimdi öbür tariflerde de yardım edeyim diye yapıyorsun, değil mi?
A- e, ay, aynen.
Aa, anladım ben. Bak bunu şimdi kullanırız. Evet, elmalarımızı rendeledikten sonra, yani aslında böyle de koyabilirsiniz ama bir tık sotelerseniz çok güzel oluyor.
Hmm. Azıcık soteleyeceğiz.
Çünkü o fazla suyunu da almış olacağız. Şöyle. Hı. Ay, enginarım da pişiyor. Ay kurban olsunlar. Hı. Verene. Evet, onu da buraya alayım. Yok, onu oraya koyalım. Bunu çekeyim bence böyle.
Şunu vereyim mi elimdekini?
Kız bu olmuş gibi. Dur bakayım.
Bir tık, bir tık daha istiyor.
Oo. Oo. Sen ne güzelsin.
Biraz dinlenecek şimdi, bak ne olacak.
Allah billah. Hı.
Eritelim diyorsun.
Evet, şöyle bir kremamız var. Kremayı zaten pişirme yönteminde hemen söyleyeyim kesilmemesi adına. Bir kaşık da rica edeceğim. Ee, kremayı çok fazla kaynatmamanız gerekiyor.
Hemen verdim tatlım, dur.
Bu aşamada kremayı hafif sıcağına aldıktan sonra ocağı kapatıp çikolatayı üstüne
Alacağım.
Hmm.
atarsanız krema da kesilmez. Ee, çok hızlı kesilebilen sütlü bir ürünümüz.
Hassas.
O yüzden onun damarına göre şerbet vermemiz gerekiyor. Biliyorsunuz insanoğlu da böyle değil mi?
Aynen.
Nabza göre şerbet veriyoruz.
Burada bir, bir bardak kadar falan mı?
Aynen, bir paket kremamız var burada.
Evet.
Hı hı.
Bir paket bu iki yüz milimliklerden.
Milimlerden.
Bir, bir paket kremamızı ocağımızın üzerine aldık. Böyle hafif bakın hemen zaten kendini salar krema. Ee, eğer çırparsanız koyulaşır, krema haline gelir ama sıcağı gördüğünüzde böyle süt haline dönüşür. Süt haline dönüşür dönüşmez hafif böyle kenarlardan baloncuk gördüğünüz anda çikolata içine vereceksiniz.
Ben kıvamızı
Püf noktası baloncuklar.
Evet efendim. Bak he, bunlar geldi.
Kabarcıklar geldi.
Ne yapıyorum?
Evet.
Hemen altını kapatıyorum. Sen çok tatlı oldun diyorum. Kesilme diyorum. Hemen böyle içerisine çikolatamı atıyorum, böyle parçaladım.
Hmm.
Aslında bunu e, bu çikolatayı efendim Eminönü'ne gideceğiz kız.
Of of of.
Oradan alacağız. Eminönü'nde çikolatacılar var.
Var bilmem mi?
Böyle kavanoz kavanoz ne güzel oluyor.
Babaannem götürürdü hep. Of of. Emekli maaşını alırdı.
He.
Kapalı çarşıya giderdik.
Uzun da gidiyor.
<laughs> Evet.
He.
Hemen çikolatacılara uğrardık. Kuru yemişçilere.
Evet, çünkü şimdi bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ee, bunu şey yapınca böyle alınca çok pahalı oluyor.
Ay çok güzel kokuyor.
Ah değil mi bebeğim?
Nermin tam kıvamında oldu şey biliyor musun?
Bak koklasana. Yani muzurluk olması gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Bak şu ısı, ısı, ısısı tam kıvamına denk geliyor. Şöyle kameraya gösterelim mi akışkanlığını Mine böyle
Şu arkadaşıma.
Ne yapayım, böyle mi yapayım?
arada bir. Heh, öyle yapacaksın.
Şöyle.
Heh, yemek programında canım alttakini bunu çok oynatmayacağım. Heh, bunu kaldıracaksın. Yok bu duracak. <laughs>
Şöyle yapacağım.
Heh, heh, ay, oh tamam yavrum öğren. Çok çok bir öğrenir. Çok zekidir benim arkadaşım. Şimdi ben de seninle çok eğleniyorum.
Nermin çok eğleniyorum ya.
Ne, ne tesadüf. Tarçını koyduk. Elmalarımızı, tarçını niye en son aşamada koydum? Bunu da söyleyeyim, acı olmasın diye.
Aa bak bu önemli püf noktası.
Pişmesin. Tabii ilk başta pişerken koyarsanız tarçın böyle birazcık acı yapıyor yemeği.
Hmm.
Yeter bu kadar yani.
Ondan sonra niye acı oldu demeyin.
Bu kadar yeter mi?
Yo, ben kendi kendime söyleniyorum.
Tamam peki. Buyurunuz efendim.
Şimdi bu elmalı toplar için Mineciğim senden şöyle ben bu ısınmış da şöyle sıyırmanı rica edeceğim.
Hazır. Buyurun. Evet. Tabii ki. Aman dikkat.
Tabii tabii dikkat çok önemli mutfakta.
Az bir havalansın ki yoğurabileyim Nermin, rahat
Ha, evet
Tabii tabii şöyle
yapmıyor eller yani.
elin yanmasın.
bir karıştıralım.
Bir dakika.
Ben özellikle sıcağıyla koydum ki birazcık da
Hı.
Çeksinler bisküvi.
bisküvilerim yumuşasın.
Ne yapacağız? Böyle mi
Ha
E bir
bırakıyoruz şimdi?
böyle biraz karıştıralım
çevirin bırakın.
Hı.
bisküvilerle. Heh.
Tamam.
Sonra yoğuracaklar. Ben de fındıkları atayım onun üstüne, fındık ve cevizimizi.
Gel.
Heh.
Bak.
Gel hocam.
Evet evet süper. Oba, gayet.
Ay çok güzel koktu.
Şöyle.
Şimdi bu topların özelliği efendim içerisinde hiç şeker olmaması, yumurta türü ürün olmaması.
Evet.
Özellikle dün e, bir mesaj e, e, dikkatimi çekti sosyal medyada. E, şey demiştiniz daha çok e, bu yumurtasız tarifler istemişsiniz. Süt içinde olmayan tariflerden istemişsiniz. Bu elma toplarını bu şekilde yapıp e, çikolata sosu koymadan e, yuvarlayıp şey yapabilirsiniz. Çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Dışını kakaoya bulayabilirsiniz. E, toz fıstığa bulayabilirsiniz. Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. İlla çikolata sosu dökeceğim diye bir sıkıntı etmeyin kendinize. Şöyle söyleyeyim. E, süt alerjisi olan ve yumurta sevmeyenlerin
Çıkacağım sonrasında.
Gerçekten efsane olmuş.
yapabileceği güzel bir tarif. Ama bu arada bu tarz tariflere daha çok yer vereceğim. Çünkü sizden gelen yoğun bir istek var. Serpil'cim şey de alabilir miyim? Evet, enginarım oldu. Bir eldiven, ben bunları böyle bir harmanlayacağım elimle.
Ay dur sana mor vereceğim.
Ha bana mor ver. İki tane ver. Öbür elinde de yuvarlama yaparım. Ellerimi yana yana elmalı toplarımı hazırladım. Efendim bakın nasıl bir hamur oldu. Aman Allah'ım. Ya bakma şey dedim ya size ben kalorili falan. Valla diyet tatlı bak şimdi ben şimdi Mine'ye veriyorum.
Bakacağım. Çok merak ediyorum.
Bak. Bak.
Şöyle bir değdir.
Evet.
Bak şöyle öp. Aç kuzum.
Hmm.
Bu böyle bayramlık çikolata gibi.
Hmm, harika.
Vallahi.
Şeker hiç yok içinde.
Vallahi yok. Bir tek çikolatamız.
Bak.
Başka her şeyimiz.
Şöyle bak. Hemen Nermin Gül bak böyle atıyoruz.
Dağ gibi yapın anacığım.
Profiterol gibi olacak.
Hmm.
Evet, e, bakın böyle kule kule yapacağız. E, sonrasında üzerine böyle çikolataları akıtacağız. İçerisinde ceviz, fındık, tarçın, elma.
Fındık mis.
Yani biraz zararlı olan burada bisküvi. Yani buradaki çikolata bile bitter yani. Bir de krema. E, o kadar da hayatın tadından tuzundan vazgeçmemek lazım.
Hepsini.
E, bence de.
Yani şimdi her şeyi bir kenara koy falan Aynen. olmuyor yani. Birazcık da mutlu edilmek istiyor. Özellikle kadınlar çikolatayı seviyor yani. Bir de mutluluk hormonunu harekete geçiriyor çikolata.
Şöyle yapalım, tepe kalsın.
Evet, onları şöyle.
Hı hı.
Büyük geldi kase. Ben dedim ki şey olmaz ama
Olsun, bol bol yaptık işte.
güzel oldu. Şimdi efendim görsel şovumuz gelecek. Doktor eldivenlerimi çıkartıyorum.
Ben şuraya atsanıza bana.
Başarılı bir operasyondu minicim.
Evet, gerçekten çok iyiydi.
Benim tohuma takılıp duruyor nedense.
Evet şey fark ettim onu.
Hı. Evet efendim, şöyle gördüğünüz üzere bir top yaptık. Şöyle bitter çikolatayı bakın efendim.
Bak bak bak.
Of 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 of.
Gezdir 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 gezdir
Geliyor, geliyor.
İşte bak burası, bak burası çok güzel bir nokta.
her tarafı.
İşte burası tam böyle insanı mest edip tamam ya yapacağım Nermin dedikleri an bugün.
Ş- şöyle gelsene Nermin.
Bu Nermin yapacağım dedikleri an bugün. Biliyorum.
Çok başarılı.
Şu kısmı zaten en sona bırakıyoruz ki böyle e, ne diyoruz hep taç. Şu an tacımızı yaptık ama bitter çikolata kullandık.
Profiterol dağılıyor.
Evet, öyle gibi görünüyor gerçekten.
Hı hı.
Ellerine sağlık.
Hemen
Fıstığı da bol koy Nermin.
e, poşetten bir türlü kavanoza geçemeyen, <laughs> yani yazık ben hiç kavanoz almadım bunlara mutfakta. Bunu bu şekilde saklamak hoşumuza gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bu terfi olamadık. Bu, bu, bu bir kavanoza terfi olsun bu ya.
Ama şey e, o zaman bol kullanırız Nermin.
Bu
Her zaman bol olm. Ay, bırak bırak fıstık konuşuyor.
Oo.
Bak bak sus.
yani bu, bu bir kavanoza girsin ya.
Serpil.
Bu bir kavanoza girsin bence. Girsin değil mi izleyicilerim? Şimdi Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaki yorumlara da bakacağım. Aman Allah'ım, elmalı bir profiterol mü istiyorsunuz? Sağlıklı mı olsun istiyorsunuz? İçindeki krema can acıtmasın mı istiyorsunuz? Buyurun efendim, bugün tatlı bizden, afiyet bal olsun.
Ellerine sağlık. Sen bu işi biliyorsun Nermin Gül.
Mükemmel.
Vallahi.
Sağımda biri, solumda biri efendim. Ekranda siz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.